Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir akülü araba aldık. Burada. Kırmızı. Özelliklerinden bahsedeceğim. İki kişi oturabiliyor. Mesela buradan gaz yapıyorsunuz. Hızlandı mı? Duramıyor musunuz? Buraya basınca fren oluyor, duruyorsunuz. Bu anahtarı şöyle buraya sokuyorsunuz. Böyle yapınca açılıyor. Bu ileri geri. Bu burada kornası var ama şimdi çalmak istemiyorum. Doğaç uyuyor. Burada bak giderken eğer böyle yaparsanız çok hızlanıyor. Böyle yaparsanız bayağı hızlı gidiyor. Yani işte böyle farlar var.
Doğa. Acaba Doğaç görünce ne yapacak?
Bilmiyorum.
Çok mutlu olacak değil mi?
Aynen. Bir de kırmızı altı. Biz küçük zannediyorduk ama bayağı büyük.
Çok güzel, evet.
Kocamanmış.
Bayağı büyük.
Kocaman.
Evet, biz şimdi ne yapıyoruz?
O zaman Doğaç'ı.
Doğaç'ı bekliyoruz. Sonra ne yapacağız? Dışarıda gezeceğiz.
Doğaç.
Selvi gel gel. Burada dur. Selvi.
Yok, kaç tane korna çaldı. Ben olsam uyanırdım. Yanmıyor. Dur bindirelim. Oy. Elim hoppa. Dur açalım. Dur ama ben de arkana binmem lazım. Anca ben de. Dur. Araba geldi.
Kocaman ama.
Doğaç beğendin mi oğlum?
Oy.
Doğaç mutlu oldun mu? Ay.
Evet diyor ve çok tatlı. Oy.
Sonunda gel.
Bırak.
Akülü araba dedim.
Masal, bence dışarı çıkalım.
Ar- arkadaşlar.
Bence de. Hadi dışarıda görüşürüz. Evet, evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıktık. Bunu biz büyük aldığımız için Doğaç kendi başına kullanamıyor. O yüzden benimle kullanacak.
Evet.
Çünkü hem ayağı da yetmiyor. O zaman gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
Anne duramıyorum ha.
Bas. Frene basacaksın kızım.
Arkadaşlar bu çok hızlı yokuştan inerken ben bir de bu gaza falan basmıyorum. Kendi gidiyor. Bak şu anda kendi gidiyor. O yüzden dırır dırır sesler çıkarsa pardon, arabadan çıkıyor.
Ehliyet vereceğim, dur. Bir dakika.
<laughs> Trafiğe takıldık.
Dur.
Oy.
Basma. Aha.
<laughs> Trafiğe takıldık.
Ehliyet ruhsat göster. Ehliyet ruhsat bakayım. Doğaç Selimoğlu. Masal Selimoğlu.
Yaşı tutuyor mu amca?
Bakayım hele. Doğaç'ın yaşı tutmuyor. Bir ceza yazacağım bunlara. Plakasını bakayım hele.
Plakası yok.
Tamam. Tamam geç, idare edeceğim sizi. Hadi.
<laughs>
Bas gaza.
Ay dur.
Evet. Bir akülü arabamız daha geliyor. Doğaç'ın arkadaşı.
Bir arabamız daha geldi.
Hadi bakalım.
Oy. Siz gidin gidin.
Doğaç. Mutlu musun oğlum? Sevdin mi arabanı? Doğaç. Hih, ama biz ayakkabı giymeyi unuttuk. İnme. O kadar heyecanlandık ki ayakkabı giymeyi unuttu Doğaç. Oğlum. Mutlu musun? O anahtarı değil mi?
Bu kadar.
Evet.